Merhaba. Bugün televizyon izlerken bile rahatlıkla yapabileceğiniz popo şekillendirme hareketlerini göstereceğim. Bu hareketleri 3 gün yapıp 1 gün ara veriyoruz. Düzenli şekilde bu hareketleri yaptığınız takdirde hayalinizdeki o yuvarlak popoya sahip olabilirsiniz. Dilerseniz hemen birlikte başlayalım. Öncelikle kedi pozisyonuna geliyoruz tüm hareketleri bu pozisyonda yapacağız. İlk hareketimiz kalçadan sol tekme yukarı. Her hareketi 15 tekrar ya da 30 saniye şeklinde yapabiliriz. Hiç ara vermeden diğer harekete geçiyoruz. Yana tekme. 8, 9, 10. Yine hiç hareket, e, ara vermeden diğer harekete geçiyoruz. 13 14 15 diğer hareketimiz daire çiziyoruz burada kalça ve karın sıkılı olacak Evet, ilk seti bitirdik. Bu şekilde 3 set yapıyoruz. Her set arasında 10 saniye dinlenebiliriz. Şimdi aynı şekilde sağ tarafı yapıyoruz.

14 15 daire 14 ve 15. Dinlenebiliriz çok basit bir şekilde yapabileceğiniz 4 kalça hareketi gösterdim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma.